Merhaba arkadaşlar, benim adım Çağan. Bu sabah oyuncaklarımı tanıtacağım. Ee, şimdi e, bu Ozmo'dan çıktı. Bunu da e, Lego, yani bilirsiniz. E, bunlar da Hot Wheels ama bu Hot Wheels değil. Bu Nitro'lu arkadaşlar. E, bu da, da tank iki bin kaç modelmiş? iki bin on beş model. Diğerleri iki bin on, iki bin on üç mesela. Bu Chevrolet, e, tek bunun adını bile biliyorum. Bu da Jeep. E, tek bunu öyle şey yapmışlar. Yani süs olsun diye. Bu şey değil yani, üstü açılmıyor. Ama bunun kapısı açılabiliyor arkadaşlar. Gemi, gemiyi alalım şöyle arkadaşlar. Şunu e, böyle e, bunu ısınmak için yaptım. Şu kapak şöyle böyle yapabilirsinler diye. Sonra böyle arabayı koyabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ee, sonra arkadaşlar şunu takamıyorum <laughs> lanet şeyi. Ee, takıl. Oldu. Şimdi bunu e, bir kenara çıkartalım. Allah, uçtu lan hepsi. Şimdi arkadaşlar e, sonra e, şunu şuraya gir lan. Ay girmiyor. Öf. Sen şurada kalalım. Şu. Şimdi alalım şunu arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım. Böyle gidebiliyor. Sonra in, inelim bakalım. Ee, böyle arkadaşlar. Ee, şimdi bu Jeep biraz güzel. Ben bunu çok sevdim. Chevrolet. Hmm. Bunu sevdiyseniz yani bu Trend Park'tan alındı. Bu forumdan bana. Bunu kuzen hediye etti bana, kuzenim. Bunu da aldık bana. Bunu da bana aldık forumdan. Sonra bunu da e, bizim Pekdemir var. Oradan aldık. Böyle. Şimdi sıra geldik e, sıra geldik e, Jeep'i tanıtmaya. Böyle Jeep, yani tekerlekleri çıkartabiliyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bazı Jeeplerde çık- çıkartabiliyor. Benim arkadaşımda var bu. Ee, böyle yazlık araba olabiliyor.
Şu çıkıp. E, sonra arkadaşlar e, bu da bu da arkadaş böyle kapılar açılıyor. Şöyle içini de gösterelim. Şöyle arkadaşlar gelebiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar gemi gemiyi tanıtalım. Gemi böyle e, camları var. Tamam. E, onu boş geçelim. Onu söylemişiz. E, bu nitrolu e, şunlar bazen araba garip biraz. Nasıl süreceğimi bir e, şey e, nasıl garip işte. Hadi bitirelim arkadaşlar. Beğendiyseniz çok sevinirim. Görüşürüz.